Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere POPKEK'in şöyle iki tane ürün deneyeceğim. Sınırlı sayıda olan ürünler bunlar. Ve yapay zekadan esinlenen lezzetler. Neden böyle demişler anlamıyorum. Farklı sos karışımları olduğundan dolayıdır. Birinde mango soslu beyaz kaplamalı Hindistan cevizli kek. Diğerinde frambuaz soslu beyaz kaplamalı kek arkadaşlar. İkisi <coughs> de birbirinden güzel bence. Şöyle bu sıcak havada biraz yapışmış olabilir. Bu arada enerji ve besin değerlerini şöyle göstereceğim ama yani pek gözükmüyor arkadaşlar. Bu daha net gözükebilir. İkisinin puanı da aynı ve iyi olacağını söyleyebilirim. Aynen gerçekten arkadaşlar ezilmişler. Şu anda bunları böyle şey yapmıyorum ama şöyle kenarından. Çok güzel arkadaşlar. İkisini de beğendim söyleyeyim. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.